Kıymetli dostlarım, hoş geldiniz. Knight Online rehber videolarına kaldığımız yerden devam ediyorum. Bu videomuzda sizlere son videomda bir arkadaşımız sormuştu. Full Moon Amblem nerede ve nasıl kırdırılır onu göstermek istiyorum. Maradona haritasında ton attığımızda merdivenlere çıkmadan sol tarafta V I P Manager Julian isimli N P C'yi bulalım dostlar. Bu N P C'ye sağ tıklayalım. Dördüncü sırada yer alan Compensation Check ile başlayan seçime tıklayalım. İlk sırada Emblem Exchange seçimine gene tıklayalım. Gördüğünüz gibi ilk sırada Full Moon Emblem seçeneğine aynı şekilde bir tıklayalım. Kaç günlük olduğunu soruyor bize. Benimki üç günlük, işaretliyorum. Sağ altta gördüğünüz gibi Full Moon Emblem envanterimize geldi. Envanterimize gelen item'a sağ tıkladığımda otomatik olarak zaten kendi yerine yerleşiyor. Süresini de gözlemliyorsunuz zaten. Expiration süresi demek. İşlemimiz bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.